Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâg-ı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sâri'û ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semâvâtu vel ardu u'iddet lil muttaqîn. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, bugünkü cuma dersimizde ala kaderil imkan önümüzdeki çarşamba günü Rabbim sıhhat afiyet verirse, ömür verirse kavuşacağımız 3 aylar ve 3 ayların başı olan Recep-i Şerif ile ilgili, Regaib Kandili ile ilgili vaktimizin el verdiği kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 3 ayları takviminde hal ve hareketleri nasıl olmuş bu mevzu üzerinde durmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, Cenab-ı Hak tutun Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a, Tur-i Sina'dan Mescid-i Nebevi'ye kadar dünyanın çeşitli yerlerinde kutsal saydığımız mekanlar vardır. O kutsal mekanların dünya üzerindeyken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o coğrafyada yaşayan insanlar, o coğrafyada yaşayan insanlar veyahut da Allah Celle Celaluhu bizzat orada vuku bulan hadiselerden ötürü o mekanlara kutsallık atfetmiştir. Daha dünya üzerindeyken o mekanların bile ziyaret edilmesini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiş. Ziyaret ettiğimizde karşılığında mükafat olarak Allah Celle Celaluhu'nun sevap ihsan edeceğini bizlere aktarmıştır. İşte mekanlar içerisinde diğer mekanlara nazaran daha üstün mekanlar olduğu gibi zaman içerisinde, zamanlar içerisinde de insanoğlunu hep aynı minvalde yaşamaktan, monoton yaşamaktan kendinize gelin. Şöyle birazcık şu motorlarınızı hızlandırın bakalım. Birazcık daha ibadet serüveninizi birazcık hızlandırın. Allah katında değerli mekanların olduğu gibi bu zamanlara geldiğinizde ibadet hayatımızda birazcık değişiklik olsun diye farklı zamanları da Allah Celle Celaluhu ne yapmıştır? Bizlere ihsan etmiştir kardeşlerim. İşte üç ayları dediğimiz takvimde kazançlarımızı, kayıplarımızı gözden geçirdiğimiz, muhasebe yaptığımız bir ay. Rabbimiz dersimin başında okuduğum Ali İmran suresinin 133 numaralı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Vesari'u ila mağfiretin min rabbikum. Ey insanlar durmayın, durmayın. Hep aynı şeyleri yapmaktan, hep aynı şeyleri, aynı yerlere gitmekten usanmadınız mı? Koşun, koşun. Şu üzerindeki ölü toprağı dediğimiz ağırlığı atın. Vesari'u ila mağfireti min rabbikum. Allahü Teala'nın katında sizler için hazırlamış olduğu Rabbinizin katında, onun yurdunda sizler için hazırlamış olduğu o af yurdunda istifade edebilmek için, mağfiret olunabilmek için koşun. Başka neyi hazırlamış? Ve cennetin arduhas semavatu vel ard.
Öyle büyük cennetler hazırlamış ki semavat ve arzın büyüklüğündeki olan cennetlerine de koşunuz. Peki kimin için hazırladın ya Rabbi bunları? Uiddet lil müttakîn. Allahü Teala'dan hakiki anlamda korkan, müttaki sınıfında olan kimseler için hazırlamış olduğu o cennetten kendinize yer alabilmek için, arsa alabilmek için dünya üzerindeyken Allahü Teala'nın istemiş olduğu şekliyle kul, Muhammed Mustafa'nın istemiş olduğu şekliyle ümmet olma şerefi için yarışınız, koşunuz. Kardeşlerim, 3 aylar Cenab-ı Hakk'ın insanlara rahmetini ve nimetlerini çokça ihsan etmiş olduğu bir vakit dilimidir. Ki o 3 ayların içerisinde, sene içerisinde malumunuz 5 tane kandilimiz var. Allahü Teala 4 tanesini 3 ayların içerisine koymuş. Hemen 3 aylarına önümüzdeki hafta girişgah yapacağız. Çarşamba günü girişgah yapacağız. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ilk kandilimiz olacak. Tevbelerin makbul olmuş olduğu, Allahü Teala'ya kulların rağbet göstermesi gereken affının, merhametinin sonsuz olmuş olduğu bir gece bizi hemen karşılayacak. Hemen yavaş yavaş mükemmel zirveye çıkacağımız Ramazan-ı Şerif'e hazırlığa başlayacağız. Şaban-ı Şerif'e geçmeden hemen Recep-i Şerif'in 27. gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'de bunalmış olduğu bir dönem var. Mekke-i Mükerreme'de bunaldı ama Allahü Teala o bunalımın arkasından, o zorluğun arkasından Habibini kendi katına 7 kat semavata çıkarmış olduğu o Miraç hadisesi olacak. Hemen Şaban-ı Şerif'e geçeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde kendi ayım diye nitelendirdiği o aya geçeceğiz. Şaban-ı Şerif'in ortasına geldiğimizde de hemen Berat gecesi bizi bekleyecek. O güne kavuştuğumuz zaman Allahü Teala'ya yalvarmak için, beraatimizi istemek için, cehennemden azat olma beraatini almak için fırsatlar doğmuş olacak. Hele 3 ayların zirvesi dediğimiz bu 2 ay tabiri caizse hazırlık olacak. Ramazan-ı Şerif'e kavuştuğumuzda da Ramazan'ın zirvesi Leyle-i Kadr'i yakalayabilmek için gündüzleri Allah'ın izniyle oruç tutacağız. Geceleri teravih kılacağız. Sahuru ile iftarıyla bereketli bir iklim, manevi bir iklim tabiri caizse bizleri bekliyor olacak. Rabbim bu manevi mevsimde en güzel bir şekilde istifade etmeyi, arınmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin.
Efendimiz, rehberimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç ayların bereketiyle, faziletiyle ilgili bir sözlerinde diyor ki bizlere: Hîratullahi mineşşuhuri şehru Recebin. Allah'ın en sevmiş olduğu, Allah'ın en seçkin ayı şehru Recep'in, Recep ayıdır. Ve huve şehrullahi azze ve celle. Haberiniz olsun, o Allahü Teala'nın aziz ve celil olan Allahü Teala'ya mahsus bir aydır. Ama men azzame şehra Recep'in fakat azzame emrallah. Kim ki Recep ayına hürmet gösterirse, tazim ederse o Allahü Teala'nın emrini yüceltmiş olur. Ve men azzame emrallahi, Allahü Teala'nın emrini yücelten kimse de unutmasın, edhalehul cenne, edhalehu cennetin naim. Allahü Teala kendi ayına hürmet gösterdiği için, tazim ettiği için onu naim cennetlerine koyar. Ve evcebe lehu rıdvanehul ekber. O kimseye Allahü Teala'nın rızasını kazanma, razı olma, Allahü Teala'nın kendisinde razı olması artık vacip olur ifadesini kullanıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisin devamında da kardeşlerim diyor ki Efendimiz ve Şa'banu şehri, Recep ayından sonra gelecek ay da Şaban ayı da o da benim ayımdır. Femen azzame şehra Şabane, Şaban ayına hürmet gösteren, tazim eden kimse unutmasın. Fakat azzame emri, benim emrime tazim etmiştir. Benim emrimi yüceltmiştir. Ve men azzame emri kuntu lehu feratan ve zuhran. Benim emrimi yücelten kimse de unutmasın. Kıyamet günü geldiği zaman ben o kimseye yoldaş olacağım. Ben o kimseye öncü olacağım. Ben o kimseye rehber olacağım. Şaban ayını tamamladık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar getirerek Allah Resulü nasıl değerlendirmişse o şekilde Şaban ayını değerlendirdik. Efendimiz devam ediyor. Ve şehru Ramazan, ondan sonra gelecek insanların günahlarını yakma özelliği olan Şaban ayı da, o da şehru ümmeti, o da ümmetime mahsus bir aydır. Femen azzame şehre Ramazan, Ramazan ayına tazim eden, Ramazan ayına hürmet gösteren ve azzama hurmetehu, onun Allah katında ne kadar değerli olduğunu, ibadete mahsus bir ay olduğunu, Allahü Teala'nın kullarından istemiş olduğu o oruç ibadetini yerine getirmek isteyip de ona hürmet gösteren kimse velem yentehikhu ve sâme nehârehu, gündüzlerinde oruç tutan ve ona bir hürmetsizlik göstermeyen ve kâme leylehu, gecelerinde de namaz kılan ve hafiza cevârihahu, bütün vücudundaki uzuvlarını günah işlemekten koruyan kimse leyse aleyhi zenbun yatlubuhullahu bihi. Bayram sabahına geldiği zaman diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üzerinde günah namına hiçbir şey kalmayacak. Ya Rabbi benim bu günahımı da affet diyeceği hiçbir günahı, hiçbir kusuru kalmadan bayrama inşallah kavuşmuş olacak. Rabbim Recep ayını en güzel bir şekilde değerlendirip, Şaban-ı Şerif ayında olgunlaşıp, Ramazan-ı Şerif ayında da inşallah günahsız bir şekilde bayram sabahına cümlemizi kavuştursun. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemizin rivayet etmiş olduğu 3 aylarının başlangıcında şöyle dua ettiği rivayet ediliyor. Allahümme barik lena Recebe fi Şaban ve belligna Ramazan. Allah'ım Recep ayını ve Şaban ayını hakkımızda mübarek eyle. Ama zirvesi olan Ramazan-ı Şerif ayına da Ya Rabbi bizleri kavuşmayı nasip eyle. Efendimiz bugünlerde bu duayı hep terennüm ediyor. Onun için biz de bugünden itibaren 3 ayları girdiği andan Ramazan-ı Şerif'e kavuşuncaya kadar hep bu dua ile yalvarmaya gayret gösterelim. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani tabiri caizse 3 ayları insanı hep aynı şeyleri yapmaktan, monotonluktan kurtarma mevsimidir. İbadet konusunda kulun zirveye çıktığı ama mükafat konusunda da Allahü Teala rahmetini sonsuz açmış olduğu bir mevsimin içerisindeyiz. Efendimiz bu mevsimin içerisinde geçireceğimiz evrelerle ilgili bizlere mükemmel müjdeler vaaz etmiş. Buyurmuş ki, Hamsu leyalin, 5 gece vardır ki o gecelerde uyanık olun. La turaddu fihinne dua. Onların içerisinde o gecelere kavuşan kimse yapmış olduğu duaları Allahü Teala reddetmez. Allahü Teala onları geri çevirmez. Yalnız dua konusunda şuna dikkat edelim.
Ben dua ediyorum karşılığını bulamıyorum mantığıyla akşam yalvardım sabahleyin şunu istedim olmadı Allah benim duamı geri çeviriyor anlamında Müslüman duaya böyle bakmamalı. Efendimiz diyor ki kul Müslüman dua ettiği zaman Allahü Teala onun ile ilgili hayırlıysa onu ya ihsan eder veyahut da ona ahirette farklı bir nimet olarak o duanın karşılığını mutlaka verir. Onun için kul dua ettiği zaman tabiri caizse boş yok. Ya dünyada karşılığını alır, duası kabul olur veyahut da ahirette daha fazla arzu edeceği bir yerde mutlaka ama mutlaka onun karşılığını görecektir. Efendimiz de işte bunun ile ilgili 5 tane dua vardır ki o dua anlarını, o dua vakitlerini fırsata çevirip kul kulluğunu bilecek. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda tabiri caizse zelilliğini ikrar edecek. Ya Rabbi diyecek, ben kapına geldim. Duaya vaktini tabiri caizse kardeşlerim ziyadeleştirecek. Onlardan bir tanesi Leyletül Cum'a. Cuma gecesi, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Allahü Teala duaları reddetmemiş olduğu, hatta mevtaların evleri, haneleri ziyaret etmiş olduğu bir gece. Ev halkı ne durumdadır? Vefat eden annesine babasına bir şeyler mi gönderiyor? Yoksa eline çekirdekleri, çerezleri almış, televizyonun karşısında bana ölüm gelmez, gam yok, keder yok, maaşım tıkır tıkır yatıyor anlamında bir hayat mı sürüyor? Birincisi bu kardeşlerim. İkincisi de diyor ki Efendimiz ve evvelü leyleti cuma min Recep. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi, yani Regaib gecesinde yapılan duaların da reddedilmediğini müjdeliyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve leyletün nisfi min Şaban. Şaban ayının tam ortası olduğu zaman Leyle-i Beraat, Beraat gecesine ulaştığımızda da o gece yapılan duaların reddedilmediğini, daha iki gece var onlar da ve leyleteyil ideyn, Ramazan bayram geceleri ve Kurban bayram gecelerini de Rabbim en güzel bir şekilde dua ile değerlendirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, insanlar dünyada nasıl, nasıl yaşıyorlar ise ahirette de bunların karşılığını göreceklerdir. Dünyada Allahü Teala'nın istemiş olduğu kulluğa yaraşır bir hayat yaşıyorlarsa, alemlerin Rabbi de o kula yakışır bir dereceyi ona kıyamet gününden sonra cennet veyahut da cemal-i ilahi olarak ihsan edecektir. Rabbimiz de hepimizin Her sabah, her akşam namazdan sonra okumaya çalıştığımız Haşr suresinin son ayetlerinin bir üstünde diyor ki Rabbimiz Bismillah, Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Vel tenzur nefsün ma kaddemet ligadin. Yarın için. Hani yarın olacak ya, hani yarın sabah uyandığımızda birileri uyanamayacak ya, hani yarın sabah saat 9 olduğunda kim rahmetli olmuş diye salaya kulak kabartacağız ya, ondan sonraki gün senin salan olacak. Ondan sonraki gün benim veyahut da ondan önceki gün benim salam olacak. Rabbimiz de bakın bakalım yarın için neyi gönderiyorsunuz? Yarın için, Allah için, yarın sizi karşılayacak hangi amelleri gönderdiniz? Hangi hayırları gönderdiniz? Hangi yetimin saçını okşadınız? Hangi garibanın bu soğukta ısı ihtiyacını giderdiniz? Hangi yetimin giysisini giydirmeye çalıştınız? Yarın için neyi gönderdiniz? Ve ayetin devamında وَاتَّقُوا اللّٰهِ, Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Bu kadar nimet ihsan eden Allah Celle Celaluhu'den gerçekten korkun. Onun azametinden korkun. Ama onun merhametinden de ümidinizi kesmeyiniz. İnna Allâhe habirun bimâ ta'melun. Unutmayın. Allahü Teala yapmış olduğunuz, kimsenin görmemiş olduğu bir demde, bir dönemde yapmış olduğunuz hayırları da görür, ondan haberdardır. Allahü Teala yapmış olduğunuz, kimse görmedi, işlediğin cürümleri, suçları, hataları, kusurları, günahları Allahü Teala onlardan da haberdardır. Onun için yarın için neyi gönderiyorsak, yarın için güzellikler gönderiyorsak o güzellikleri bulacağız. Bu arınma mevsimini bu baptan en güzel bir şekilde belki son 3 aylarını karşılayacağız. Belki son regaib gecesini kutlayacağız. Belki son Miraç gecesinde amellerimizi Allahü Teala'nın katına çıkarmak için çabalayacağız. Belki son Miraç gecesinde Efendimizin gözümün nuru demiş olduğu o namaz hediyesini Ya Rabbi aldım, kabul ettim, bugünden itibaren namazlarımı artık terk etmeyeceğim sözünü vereceğiz. Ama bu 3 aylarını, bu rahmet mevsimini en güzel bir şekilde muhasebesini yapıp, yani etrafımızda, sağımızda, solumuzda gördüğümüz zaman bizim yaşımızdaki kardeşlerimizin teker teker gidebildiğine de şahit oluyoruz. Onun için Ya eyyühellezine amenu vel tenzur nefsün ma kaddemet ligat. Yarın için neyi göndermiş isek onu mutlaka ama mutlaka karşılığını orada bulacağız. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Enes bin Malik rivayet ediyor. Sahabe-i kiram meraklı. Allah Resulüne gelip soruyorlar. Diyorlar ki Eyyus savm efzalu ba'da Ramazan. Ya Resulallah, Ramazan ayından sonra Allah katında en faziletli oruç hangi ayda tutulan oruçtur? Efendimiz de diyor ki Şaban li tazimi Ramazan. Ramazan-ı Şerif'i karşılama babında hemen onun öncesinde var ya Şaban ayı, Ramazan-ı Şerif'e hürmet olsun diye Şaban'da tutulan oruçlar en makbul oruçtur diyor. Peki kıyle fe eyyus sadaka efdal. Peki ya Resulallah, Allah katında en makbul sadaka ne zaman verilen sadakadır? Kâle sadakatun fi Ramazan. Ramazan-ı Şerif'te verilen sadakadır buyuruyor. Rabbim 3 aylarından en güzel bir şekilde istifade etmeyi Rabbim nasip ve müyesser eylesin. 3 ayları geldiği için sevinen, 3 ayları geldiği için gecesinde gerçekten uykusuz kalıp dua ile, birbirine dua ile geçirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Dersimizin sonunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yalvardığı gibi Ya Rabbi, önümüzdeki hafta idrak etmeye çalışacağımız Recep-i Şerif ayına bizleri kavuştur. Şaban-ı Şerif ayını en güzel bir şekilde değerlendirmeyi nasip eyle ve Ya Rabbi zirve olan 11 ayın sultanına da bizleri kavuşmayı nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.